Değerli izleyenler merhabalar. Şu anda bağın başındayız. Damlamaya su vermeye geldik. Ve şok bir durumla karşılaştık. Dinamayı çalıştırmaya çalışıyoruz. Bizim şöyle bir dalgıcımız var. Biz bunu çalıştırmaya çalıştıkça çalışmadı. Neden olduğunu bir türlü anlayamadık. Ve ilginç bir şey fark ettik. Bizim yer altına, pompaya yani dalgıca giden kablomuzu kesmişler. Bakır hırsızları bu şekilde kabloları çalarak bize zarar veriyor. Şimdi biz bunun tamiratını yapacağız. Gerekli işlemleri yapacağız. Şimdi ben 3 metrelik bir kablo bulup geleceğim. Yani çok kısa bir yer. Şöyle panoyla dalgıç arası kısa bir yer. Tam 3 metrelik bir yer. Ve 3 metrelik kabloyu kesip bize büyük zarar açtı. Değerli izleyenler, kabloyu şu şekilde kesmiş. Testere yardımıyla büyük ihtimal kesmiş. Çapraz bir şekilde kesilmiş. Bunun içindeki bakır var. Şu kablolar tamamen bakırdan yapılmalı. Çünkü bunun iletkenliği sağlam olması gerekiyor. Bu şekilde keserek şu panonun altından da şuradan kesmiş. Allah'tan bizim şöyle bir elektrik direğimiz de var. Ondan kesmemiş. Evet, şuradan normalde yukarı kadar da çıkıp oradan kabloları da kesebiliyorlar. Şu yukarıdan giden kabloları da çalabiliyorlar. Allah'a şükür onları çalmamışlar ama bize baya bir sıkıntıyı sebebiyet verdiler. Şimdi biz bunun tamiratıyla uğraşacağız. Panonun tekrardan pompaya elektrik verilmesini sağlayacağız. Eğer bunu şu anda uzun kesmişler biraz. Biraz daha kısa kesseler de buradan eklenmeyecek durumda olsaydı biz şu anda bu pompayı söktürüp kaldırtıp ekleme işlemi yapmamız gerekiyordu. Bu daha zordu. En azından şimdilik buradan bir ekleme şansımız var. Şu anda burayı yerin altını kazıp 3 metrelik kablo alıp gelip ekleme yapacağız. Değerli izleyenler, şu anda kablolarımızın uçlarını açtık, ekleme yapacağız. Şöyle yere bir tane de boru getirdim. Bu borunun içinden geçirmeyi planlıyorum. Demir borunun içinden. Şuraya kadar da bir korumalık yapmayı planlıyorum. Bu şekilde kablo hiç gözükmeden direkt pompanın içine girmiş olacak. Şöyle dalgıç pompasının içine. Şuradan da şöyle boruyla yukarı doğru da bir boru takıp bu şekilde panomuzun içine girmesini sağlayacağım. Bu şekilde de bir önlem almış olacağız. Değerli izleyenler, şu anda babam kablonun ucunu hazırlamaya başladı. O ek yapacağımız yere. Tabii bu hırsıza bir çözüm olarak şu boruları koymayı düşünüyoruz ama hırsızı hiçbir şey engelleyemez. Biz işte bunu en azından bir tedbir amaçlı olarak da bu şekilde koyacağız.
Pense var mı?
Var. Evet, şu anda bağlamasını yapıyoruz. Çapraz bir şekilde bağlandığında Çapraz bir şekilde bu şekilde bağlandığında birbirine teması daha kuvvetli oluyor. O yüzden şu anda çapraz bir şekilde bağlıyoruz. İyice birbirine sıkışması gerekiyor. Şimdi de ikinci telleri birbirine sıkıştıracağız. Sanki saç örer gibi bu şekilde sağlam olmuş oluyor. Bu kabloları tek tek bu şekilde bağlantısını yapacağız. Sarmasını yapacağız. Daha sonra da bunları demir borunun içinden geçirerek işimizi sağlama almaya çalışacağız.
Kerpeten.
Oğlum mavi saplı. Allah Allah. Ulan nereye gitti bu kerpeten lan şimdi? Üstüne mi oturdun yoksa?
Yok oğlum. Ne yapıyorsam oturdum derim.
Hadi kerpeten altında.
Ver.
Çıkar oğlum.
Yeşil bu. Hani maviydi?
Tamam işte yeşil. Ver dedene.
Bandı verin.
Sıkıca sarmamız gerekiyor. Herhangi bir demir boruyla falan temas ederse Allah muhafaza kötü sonuçlara sebebiyet verebilir. O yüzden bandımızı defalarca sarmış olacağız buraya. Evet, şu anda diğer kablolar için de aynı işlemi uygulayacağız.
Oh, elimi çalıverdi yanlışlıkla. Çok derin çaldı.
Oo, bastır, iyi bastır.
Oh, çok derin çaldı.
Bastır.
Bu bir şey getirin buradan bir.
Ne getireyim?
Değerli izleyenler, kabloları tam tamir ediyorduk. Hırsızların kestiği kabloyu. Ben de babam bir taraftan ekleme yaparken dedim ki diğer ucunu da açayım. Tabi kablo da çok sertti getirdiğim kablo. Beni hastanelik etti. Şöyle elimi göstermek istiyorum. Elimi çok feci bir şekilde kestim. Biraz da nazar eldi. Biraz da dikkatsiz davrandım. Yani artık hepsi olabilecek şeyler. Hastaneye gitmeden önce arabaya beni bir oturtun dedim hemen. Ve arabaya oturur oturmaz acının etkisiyle bayıldım. Birkaç dakika sonra ayıldığımda dedim beni bir an önce acilen hastaneye götürün. Elimi bir oradan buldukları birkaç bez parçasıyla hemen sarıp kanamayı durdurdular. Elimin içinde bayağı bir derin bir yara açtım. Yani hırsızların bana zararı sağlık açısından çok büyük oldu. Maddi açıdan belki 5000 lira bile gitse hani bu kadar beni belki üzmezdi yani daha doğrusu. Şu anda 10 gün boyunca şu elimi kullanamayacağım. Yani bu benim için bayağı bir zor olacak. Çünkü acele ediyordum. Bir an önce gübre vermek için, kükürt vermek için, sulu kükürt. Bunları atmak için acele ediyordum. Belki bu acele ettiğimden mi oldu onu da tam olarak bilemiyorum. Ama işte bir anlık dikkatsizlik böyle bir şeye sonuçlandı. Yani sonucu bu şekilde oldu. Aslında burada hırsızlara çok kızıyorum. Yani orada 1 metrelik, 2 metrelik bakır kablolar için belki 10-20 lira kazanacağı bir para için işte böyle ciddi sorunlara sebebiyet verebiliyorlar. Dikkatli olmak gerekiyor. Ben halbuki aslında dikkat ediyordum ama bir anlık dikkatsizlikten şu anda elim bu hale geldi. Allah muhafaza yanımda yine babam ve oğlum vardı. Onlar beni acilen hastaneye getirdiler. Orada bayıldığımda en azından bir müdahale ettiler. Tabii bunlar olmasa iş daha da kötüye gidebilirdi. Yani orada bayılıp kan kaybından da insan gidebilir. Yani tek başına da bir yerlerde bir şeyleri yapmamak lazım. Yani yanında bir çocuk dahil olsa bulunması çok iyi bir şey oluyor bu arada. Özellikle bizim bu çiftçilik işlerinde bunların önemi büyük.
Yani yanınızda bir en azından sizi takip eden birisi olursa bu iyi oluyor. Buradan size dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben bir dikkatsizliğimin sonucunu bu şekilde gördüm. Biraz da her işi kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Çiftçilikte de işte bazen birilerini hemen çağırıp yaptırma imkanımız olmuyor. Çağırsak bile belli bir gün veriyorlar. İşte bir hafta sonra yapalım diyorlar. Biz de gübre atılacak diye bir an önce acele ediyoruz. Kendimizi ekleyelim falan diyerekten düşündük. Böyle sonuçlara da sebebiyet verdik. Değerli izleyenler, bütün işlerinizde kazasız belasız inşallah benim yaptığım gibi bu şekilde kazalar olmadan işlerinizi yürütün. İnşallah ben de bunu nazar ildiğini düşünüyorum bir taraftan da. Bu elimde artık nazar nişanesi olarak görüyorum. Biraz daha bundan sonra işlerimde dikkatli olacağım. Değerli izleyenler, bir başka videoda görüşmek üzere. Artık tek elimi kullanarak yaptığım işlerle artık biraz videolarımı çekeceğim. Daha sonra elim iyileştiğinde de normal işlere geri dönüş yapacağım. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.